Rulik Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda da Osman var. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar bugünkü işte kanal hakkında falan <laughs> konuşacağız. Ve bugün konumuz, bugün arkadaşlar challenge yapıyoruz. İyice ben saçmaladım. Bugün ince sesli İsmet RG olma challenge yapıyoruz. Ve işte Gürol'un kanalında açıklama kısmında abone olabilirsiniz. Cidden
İşte ben Gürol yerine geçtim.
aynen Osman olacak o da şimdi. Dediğim gibi çok güzel bir challenge yapmaya çalışacağız. Bu videoya özel 131 like bekliyoruz. Atarsanız sevinirim yani. RG ailesi atarsanız sevinirim.
Kaç kaç söyleyeyim kanka.
Kaç?
Söyleyeyim mi?
Hayır ne? Hayır, sakın sakın.
Kanka adam geldi, adam kaç kaç. Kanka ölme ne olur. Kanka ölme ölme. Ya ölme kanka ölme. Ölme, gel lan buraya.
Tamam, kaçtı adam, kaçtı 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 kaçtı. Hadi Osman.
Kanka gel gel. Kanka elimde kılıç yok. Nasıl adamı öldüreceğim mı?
O adamın kılıcı var elinde. Nasıl yok? <laughs> Dur bir dakika, ben ona vuracağım şimdi buzdan. Hop hop. Adamın diamond'ı bile var. Diamond'ı bile var adamın. Sen ne diyorsun? Kestim, tamam. Oo, sete bak.
Yaşa bu da özel. Yaşa bu da özel güzel.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Kılıç at, kılıç at. Gerizekalı öleceksin.
Al.
Kanka kılıç at dedim mi?
Al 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 al.
Sana sikeyim.
Oh oh oh. İşte pro. Bu oyunu kazanıyoruz Gürol. Var mısın?
Evet gerizekalı kılıç at.
<laughs> Al. Al şunu da, al şunu da. Şunları da al. Evet, İsmet RG gibi oynadık. Artık ben bu videoyu ama deathmatch'e kalırsak bile atacağım arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Şimdi devam edelim ve dediğim gibi Gürol'un kanalına gidip abone olmayı unutmayın. O da gerçekten güzel içerikli, güzel kaliteli bir kanal yani. O da birbirimize böyle destek vererek gelişebiliriz. Evet arkadaşlar, siz de benim videolarıma gelmek istiyorsanız böyle kanallarınıza destek çıkıyorum. 10 lira 15 lira facecam için bağış atabilirsiniz. Evet kanka, nasılsın, ne yapıyorsun? İsmet RG ile bir video çekiyorsun. Neler hissediyorsun?
Rak İsmet gel.
<laughs> Küçük RG ile. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya bu arada bana keyfi atan cidden adamın dibi, sağ olasın buradan. Şimdi ismini bilmiyorum ama biliyorsun, sen bu videoyu izliyorsun adamı. Ah!
Kanka ölme ne olur ölme.
Ölmedim ya, aşağı düştüm sadece. Lanet Gürol.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Evet, şunları da aldıktan sonra pantolonumuzu da giyelim. Lanet olsun ya adamım. Osman, senin şeyin var mı?
Ne?
Ah. Osman al. Ya Allah'ım.
Kim var?
Osman sen onları al, chest'i bile almamış ya. Bırak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün her şeyim İsmet RG gibi. İsmet RG gibi konuşma, ilk videodaki gibi. Öyle yani. Osman al şunu lan. Oradan bir şey çıkmadı sana. Yazık. Hadi gel. Alaskan Village de çıktı Gürol. Bence bu videoyu artık çıkartalım. Sence?
Ben çıkartırım da kanka, ben de gel. Ben sen çıkartırım yani.
Ben şimdi böyle FOV'da oynamaktan zorlanıyorum o yüzden yani. Yoksa biliyorum ben proyum Osman. Zaten gördün, iki adam kestim.
Aynen.
Aynı İsmet RG'nin ilk videosundaki gibi.
Aynen.
İsmet abi candır. Al şunu.
Gerisi Beycan'dır.
Evet arkadaşlar, bu video dediğim gibi 131 like üzeri gelirse daha çok böyle troll videolar veyahut da
Hayır, 150 like gelsin.
150 mi?
Yani.
Ben niye buraya girdim ya? Neyse şuradaki chest'i alayım en azından. 150 like Osman istiyor arkadaşlar. Osman'ı kırmayalım ve 150 like gelsin. Bu arada şu modu falan da istiyorsanız güzel. Böyle gördüğünüz gibi tüm modlar. Şurada CPS modu falan. Elimden geldiği kadar işte dediğim gibi var böyle. 10 CPS'ye kadar çıkabiliyorum lan. İyi benim. Hadi bakalım Gürol neredesin? Benim Gürol kılıcım kötü ya.
Kanka hikaye anlatayım mı?
Hay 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 hay, senin hikayelerini biliyorum. Hayır, kesinlikle olmaz. Bak şurada güzelce güzelce oyunu kazanıyor.
Ciddi, çok kötü değil, kötü değil.
Şimdi senin cenabetliğini oyuna katmayalım. <laughs>
Hadi. Ya oğlum bak valla
Tamam hadi anlat, başla.
anlatayım mı? Şimdi herkes gençler.
Başla.
Kanka ilk önce bir efsane bir giriş yapayım. Gençler. Dinlemek için gidip videoya gidip like atmayı, 150 like alsın. <laughs> Sonra gidip de gençler aşağıdan açmak için da kanalıma abone olun. Şimdi başlayayım mı kanka?
Evet söyle. Başla.
Şimdi kanka bir tane kral varmış, tamam mı?
Evet.
Neredesin bu arada, ölme.
Ben şu an şeydeyim. Hani şey var ya. Bir tane teras gibi kat var. Yani balkona mı? Ya <laughs> diyemedim. Neyse işte, sen neredesin?
<coughs> Ben yukarı tırmanıyorum. <coughs> Ölmemek için.
Oo, buralar hiç alınmamış lan.
<coughs> Şimdi gençler anlatıyorum.
Ya o kanka geçmiş olsun.
Bir tane kral varmış gençler.
İnsan sağ ol der, sağ ol der lan piç.
Ne?
Geçmiş olsun dedim. Öksürdün.
Sağ ol.
<laughs>
Duymadım. Gençler işte.
Evet kanka söyle. Devam et. Kral.
Oğlum bir dur, anlatamadım lan. Bir tane kral varmış gençler, tamam mı?
Kral varmış, adam ölmüş.
Kral kızını güçlü biriyle evlendirmek istiyormuş. Sonra bunların yani şeyin önünde ne deniyor? Kalenin önünde geçen bir tane kaya varmış. Kayaya saplı bir tane kılıç varmış. Onu da saplayan kişi de kralmış gençler. Kral böyle çok güçlüymüş. Pazarı mazarı, bacaklar, göt möt böyle gençler. Çok sertmiş böyle. Tamam mı? Tamam mı Yusuf?
Hı hı.
Sonra işte gençler bu kıza bir tane İtalyan, bir tane Alman, bir tane Fransız, bir tane de Türk gelmiş, tamam mı? O kılıcı çıkarmak için. İlk önce İtalyan gelmiş, kılıç çıkartmaya çalışmış ama kolu kopmuş böyle çıkartırken. O kadar güçlü sokmuş ki yani.
Evet.
Sonra Fransız gelmiş kanka. Fransız gelmiş yani Fransız da demiş ulan sizin geri zekalılar demiş. Beyninize sokayım demiş. Bunu çıkartamadınız demiş. Çıkartmaya çalışmış. O da çıkartamamış geri zekalı. Sonra kanka Alman gelmiş. Alman. Alman böyle götünü sallayarak böyle onlar böyle biliyorsun kanka şey oluyor ya, havalı oluyor. Böyle işte gelmiş böyle çıkart.
Gürol neredesin Gürol?
Kanka sonra çıkartmaya çalışmış kanka.
Ortaya gel Gürol. 3 kişi bana geliyor.
Tamam bekle, ne olur ne olur ölme. Kanka sonra o da çıkartamamış kanka. Sonra Türk gelmiş, tamam mı? Biliyorsun Türk'ün gücü.
Gürol 3 kişi geliyor diyorum.
Tamam geliyorum kanka.
Oğlum ortadayım.
Kendi anlatıyorum.
Adam kovalıyor şu an beni.
Tamam geliyorum.
Ortadayım, gel gel.
Tamam kaç kaç. Sonra gençler Türk gelmiş. Türk çıkartmaya çalışmış. Türk de çıkartamamış.
Tebrikler. Hadi gel gel, ortadayım gel.
Kanka geliyorum.
Birleşelim artık.
Efsane bir hikayeydi değil mi gençler?
Aynen. Bu Gürol'un hikayesine özel 150 like gelirse sevinirim, mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar 1500 abone olduk. Adamın dibisiniz. Oy korktum lan, al şunu.
Kanka sence bende bir 500 olur mu?
Bilmiyorum, bu videonun izlenmesine bağlı. İnşallah Gürol'da gidin gençler, abone olun. Onu da bir 500 falan. Al lan şunu.
Gençler aktiflik önemli. Aktiflik önemli yani tabii ki de.
Demir kılıç attım oraya. Heh, deathmatch başlıyor. Evet arkadaşlar. İnşallah video çıkmasa da atmak zorundayım. Çünkü ben bu videoyu çekme, yani atmalıyım. Çarşamba gününe yetiştirmeliyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar İsmet RG kadar <laughs> söyle.
Gençler ben bir şey diyebilir miyim? Bu arada gençler hani göreceksiniz ben kanalı yeni kurdum falan. Eski kanalım falan telif yedi yani. Bazı olaylar oldu ondan dolayı.
Aynen, yoksa güzel videolar çekiyor. Her gün video atıyor. Güzel troll falan da çekiyor.
Aynen gençler. En eskisi bu arada skinim bu değil de en eski skinime geri döndüm yani. Evet, ilk kanala başladığımda ben bu skin'i kullanıyordum kanka.
Evet. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Burada fovumu açacağım abi. Kusura bakmayın ya da açmayacağım. Şimdi ben şeyimi bozmak istemiyorum. 80'e al. Aslında İsmet 80'de oynamıyor ama neyse. Kanka şimdi bak ne yapalım biliyor musun?
Evet ben direkt dalıyorum. Öleceğim ben.
Taktiksel. Bak öleceğim diyor ya. Zorla kendini öldürmeye çalışıyor.
Ölüyorum ölüyorum vallahi ölüyorum. Bak bilerek ölmüyorum da ölüyorum kanka, arkanda adam var.
Ölme. Kes kes.
Öldüm.
Bunun canı çok az. İlk önce ikimiz bak aynı adama dalacağız. Gel. Bunu öldürdük.
Kanka iki canım var.
Gel gel gel. Gapple ya al, bende Gapple var.
Öldüm kanka, adam Flora.
Gel, bende Gapple var. Gel gel gel, bende Gapple var.
Annenin amı, annen ölsün annen. Oha adam Flora kanka.
Kaç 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 kaç. Kestim ben bunu. Vur vur vur. Kestim. Kestim abi. Bunu da
İki canım var, Allah belanı versin öldüm.
bunu ye ve GG Easy VP. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük bu kadardı. Güzel video olmaya çalıştı en azından Osman'la birlikte. <laughs> Güzel video çekmeye çalıştık. Gürol'un kanalına, yani o şey senaryoda Osman olan kişinin kanalına abone olmayı unutmayın. O da elinden geldiği kadar yapmaya çalıştı. <laughs> Yapamasa da canı sağ olsun. Dediğim gibi Gürol yeni kanal açtı. Telif yediği için geldi benden yardım istedi. Ben de tamam dedim. Cidden gidin onun kanalında da abone olun. 300, 400 ya da 500 abone olursa o da sevinirim ben de cidden. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum regalesi. Bay bay.
Amına koyayım. Şansı sikeyim ya. Şansı sikeyim ya. <laughs> Amına koyayım. Ya. Ya bir dakika, ben çıkamam o yüzden kendime çiçekler açsın. Böcekler açsın. Çiçekler açsın. Bir dakika bir dakika.